Evet, değerli basın mensupları, bugün saat 2 itibariyle toplanan Bakanlar Kurulu çeşitli kararlar almış durumdadır. Bunları kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Rutin bazı önergeler sonuçlandırmanın yanında Bakanlar Kurulu'nda bugün aldığımız kararla kısmi sokağa çıkma yasağını ay sonuna kadar uzatmaya karar verdik. 30 Nisan tarihine kadar sabah 6 akşam 9-21 saatleri arasında yürürlükte bulunan, halihazırda yürürlükte bulunan kısmi sokağa çıkma yasağını aynı şartlarda 30 Nisan'a kadar uzatma kararı aldık. Aynı şekilde akşam 21'den sabah 06'ya kadar devam eden ve şu anda yürürlükte bulunan tam sokağa çıkma yasağını da ay sonuna kadar 30 Nisan'a kadar uzatma kararı aldık. Bunun haricinde ilçeler arası kısıtlama da yine ay sonuna kadar uzatılıyor. Yani 30 Nisan tarihine kadar uzatılıyor. Marketlerle ilgili olarak akşam 8'e kadar, akşam 20'ye kadar marketlerin, süpermarketlerin açık olması kuralı da aynı şekilde uzatılıyor 30 Nisan'a kadar. Aynı şekilde eczanelerle ilgili olarak da var olan yürürlükte bulunan kurallar ay sonuna kadar uzatılıyor. Spesifik olarak Karpaz bölgesinde daha önce alan olarak daraltmış olduğumuz ve Yeni Erenköy, Sipahi ve Dipkarpaz ile sınırlandırmış olduğumuz özel uygulama ve özel rejimi uzatmama kararı aldık. Yani bugünden itibaren Dipkarpaz, Yeni Erenköy ve Sipahi olacak şekilde bütün bu bölgeler ülkenin diğer bölgelerindeki rejim neyse aynı rejime tabi olacaklar. Yani bu bölgelerde gündüz kısmi sokağa çıkma yasağı, akşam 21'den itibaren de tam sokağa çıkma yasağı ülkenin diğer bölgelerinde neyse bu bölgelerde de aynen geçerli olacak. Bu nedenle Karpaz Koordinasyon Kurulu de görevini tamamlamış olacak. Dolayısıyla böyle bir kurul da artık görev yapmayacak bahse konu bölgede. Buna ilaveten Lapta ve Alsancak bölgesiyle ilgili olarak daha önce karara bağlamış olduğumuz bu bölgelere aynı rejim geçerli olmakla birlikte giriş çıkışın polis kontrolünde olması uygulaması da son bulacak. Dolayısıyla gerek Lapta, gerek Alsancak, gerek Yeni Erenköy, gerek Sipahi, gerekse Dipkarpaz'da ülkenin diğer bölgelerindeki uygulama neyse bu bölgelerde de uygulama aynı şekilde devam edecek. Bunların haricinde Bakanlar Kurulu'nda bugün uzun bir süre Farklı sektörlerin veya farklı ekonomik sektörlerin hangilerinin hangi aşamada, ne zaman açılabileceği konusunda da bir görüş alışverişinde bulunuldu. Daha önce de açıkladığımız üzere bir yanda Ekonomi Bakanlığı, diğer yandan Sağlık Bakanlığı ve Çalışma Bakanlığı yetkilileri bir süredir yapmakta oldukları toplantıları devam ettirecekler. Tabiplerle birlikte, doktorlarımızla birlikte ve biz sağlık uzmanlarının, doktorlarımızın ve özellikle Sağlık Bakanlığımızın önerileri çerçevesinde hareket etme noktasında duruyoruz. Ve şu an itibariyle de herhangi bir sektörün, herhangi bir ekonomik sektörün açılması yönünde bir karar üretmedik. Önümüzdeki hafta başında bu üç bakanlık, Sağlık Bakanlığı, Ekonomi Bakanlığı ve Çalışma Bakanlığı yetkilileri doktorlarla birlikte bir araya gelecekler. Hangi sektör ne zaman açılabilir, hangi şartlarda açılabilir ve hangi kurallara tabi olacak, buna ilişkin çalışmalarını devam ettirecekler. Şunu söylemeye çalışıyorum. Bugün bu an itibariyle önümüzdeki birkaç gün içerisinde herhangi bir sektörün açılması yönünde bir karar üretmedik. Biz bahse konu komiteden çalışmadan ortaya çıkacak uzlaşı sonucundaki öneriyi Bakanlar Kurulu'nda günü geldiğinde değerlendireceğiz ve ona göre bir karar üreteceğiz. Bilimin bize söylediği çerçevede hareket edeceğiz. Bu yönde bir irade vardır Bakanlar Kurulu'nda. Son olarak Bakanlar Kurulu'nda aynı zamanda Pile köyü içerisinde, Pile köyümüz içerisinde yaşanan bazı gelişmeler değerlendirildi ve özellikle Pile'de muhtarımızın da önerilerini dikkate alarak Sağlık Bakanlığımızın bazı vatandaşlarımıza salgınla mücadele bağlamında test yapmasıyla ilgili olarak da önümüzdeki günlerde Pile'de de bazı testlerin yapılması yönünde karar üretmiş durumdayız. Biliyorsunuz daha önce Pile köyünde veya civarında bazı pozitif vakalar saptanmıştı. Bu bağlamda Kıbrıslı Türk vatandaşlarımızın, Pile'de yaşayan vatandaşlarımızın da Sağlık Bakanlığı'nın kontrolünde ve belirleyeceği kişilere test yapması yönünde bir karar üretilmiştir. Önümüzdeki günlerde Sağlık Bakanlığımız burada bu çalışmayı da yürütecektir. Özetle bugün Bakanlar Kurulu'nda aldığımız kararlar bunlardır. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Çok teşekkür ederim.